Ne yapıyorsun?
Soğanları doğradım. Doğrarken bıçağın sapı kırıldı yanlışlıkla. Yani benden sebep değil. Bıçaktan sebep. Bıçak yaşlanmış da. Ondan.
Ha, yoksa sen gayet normal davrandın ya.
Tabii canım, ben gayet ben ne yapabilirim ki bıçağı Allah aşkına? Ben bıçağı ne yapabilirim ya?
<laughs> Bilemiyorum, bıçağın hala öyle olduğuna göre.
Şimdi ocağımızın altında yakalım. Kaldırayım şöyle. Böyle kalsın. Bunu da buraya atayım. Zerdeçal yazdığına bakmayın. Pul biber. <laughs> Kutuyu doldurdum. O da tuz zaten.
Öyle.
Şimdi bugün ne yapacağız biliyor musun? Kahvaltı falan filan sofrası hazırlayacağız böyle. Ondan sonra karavan nasıl yapılır? Bunu konuşacağız. Baştan sona. Nasıl? Nasıl başlayacağız? Nereden malzeme alacağız? Niçin yapacağız? Kime yapacağız? Nasıl kullanılır? Hepsini ele alacağız, tamam mı? Az sonra. Şurayı halledeyim. Bu arada boş geçmeyelim. Abone olalım. Abone olduralım. Ona göre.
Abone olmayanları teşvik ediyoruz. Hadi bakalım.
Aynen. Devlet abone olmaya teşvik veriyormuş bak. Teşvik de neyse. Devlet YouTube'dan vergi almaya başlamış. O kadar video koydum, sekiz yüz lira para aldım, onu da vergisini verecekmiş. Nasıl olacak bilmiyorum ya.
İki kişi beş tane yumurta yer misiniz diye soranlar olabilir. Vallahi yiyoruz.
Soğanlı yumurta olunca
Aynen, mevzu bahis soğanlı yumurta olunca.
Emrah.
Bir dakika hemen alacağım.
Çayımız da demlendi.
Nasıl?
Çok iyi.
İyi duruyor değil mi? Tamam mıyız?
Tamam mıyız?
Şöyle şuraya atayım şunu. Bari. Değil mi? Oldu. Fark ettin mi? Gün geçtikçe sanki daha bir can canlı kahvaltılar, daha bir can canlı bardaklar, can canlı tabaklar falan. Daha böyle bir...
Düzenlemelere girdik.
Tabii canım, kendimizi topladık sanki ya galiba.
Yanlış olmasın, artık otobüsümüz de var. Otobüsten yaptırmak isteyenlere sağ olsun bir takipçimiz yaptı bunu. Mükemmel, çok iyi, böyle can canlı şeyi de var. Işıklı mışıklı.
Şu an ışık olduğu için tabii.
Aynen, fazla gözükmüyor. Gece lambası şeklinde. Yaptırmak isteyenlere açıklama kısmında linkini bırakacağım. Instagram adresi var. Öyle. Yani öyle tanınmış bilinmiş bir kişi değil, en azından tanışırsınız. Fiyatı nedir ne değildir onun hakkında bilgim yok ama gayet orijinal, güzel, can canlı şeyler yapıyor takipçimiz. Takip edin, takip edin. Böyle otobüsümüzü de koyayım buraya. Şimdi başka neyimiz eksik? Çayımızı da koyalım.
Çaylarımız.
Hop. Şimdi ne anlatacağım biliyor musun? Şimdi beni arayan bir sürü insan var. Diyorlar ki sen bu karavanı nasıl yaptın, nasıl başladın, biz nasıl yapabiliriz? Ben şimdi karavanı ilk yapmaya başladığımda ilk önce karavanı aldım. Bir güzel içine girdim, ölçtüm, biçtim. Sonrasında böyle ölçü aldıktan sonra bir çizim yaptım SketchUp'ta. Sonrasında çizimlere göre tuvaleti, banyoyu, mutfağı nereye yerleştireceğimi kararlaştırdım, netleştirdim. Netleştirdikten sonra elime iki tane kalem aldım. Bir tane kırmızı, bir tane mavi. O kalemle de mavi işaretlediğim yerlere su, kırmızı işaretlediğim yerlere elektrik tesisatı çekileceğini işaretledim. Sonrasında zaten kabloları çektim. Sonrasında izolasyonu yaptım. Şimdi önemli konu olan izolasyona gelelim. Şimdi bana herkes şey soruyor. Neden işte kauçuk, siyah kauçuk kullandınız veya bu pat patlı alüminyum folyolu e, bizofol var. Ondan neden kullandınız? Neden taş yünü kullanmadınız? Neden cam yünü kullanmadınız? Normalde izolasyon aslında iki yüzey arasındaki boşluk miktarıdır. Siz araya ne koyarsanız koyun, Orada her halükarda bir izolasyon oluşur. Sadece iki yüzey arasında hava geçişinin veya herhangi bir sıcaklık geçişini engellemeniz gerekiyor. Bu kadar. Geri kalan, yani yapacağınız her şeyi ister strafor koyun, ister vizofol koyun, ister taş yünü koyun, ne koyarsanız koyun. Ee, kesinlikle izolasyonu sağlayacaktır bu. Tabii taş yünü, cam yünü ve buna benzer malzemeler biraz nem çektiği için tercih edilmiyor. Çünkü bazı arkadaşlar var, ben izliyorum YouTube'dan videolarını falan filan. İşte ben önüne naylon çekiyorum. Ona da nem bariyeri diyorum. O naylon işte nemin içeri doğru gelmesini engelliyor. Tamam, doğru, haklısınız. İçeri doğru gelmiyordur belki. Ama o nem dışarı doğru verdiğinde, yani o taş yünü nemi çekip o bariyerde ıslaklığı bıraktığında aradan iki sene sonra geçti. iki sene sonra saclarınızı pas içinde bırakacaktır. üç dört sene sonra zaten dışarıdan boyanın altından kabarmaları, şişmeleri görmeniz mümkün. Yani taş yünü veya cam yünü gibi malzemeler kullanacak arkadaşlara söyleyebileceğim şeyler bunlar. Ee, siyah kauçuk kullanabilirsiniz. Onun böyle nem toplaması veya geçirgenliği öyle ahım miktarlarda değil. Taş yünün, cam yünün geçirgenliği de çok fazla. Yani havayı da geçirir, suyu da geçirir. Yani içinde her şeyi de barındırabilir. Yani sonuçta karavanlarımızda biz ahşap kullanıyoruz. Bu ahşaplarda herhangi bir böceklenme sonrasında e, böceklerin veya yuva yapılabilecek yerleri bulmaları çok zor değil. Yani taş yünlerin veya cam yünlerin aralarında çok rahat yaşayabilirler. E, bizafol veya kauçuk, siyah kauçuk kullandığımız kauçuklar bunlara engel oluyor. Böyle şeylere mahal vermiyor. Ben bu yüzden böyle şeyleri tercih ettim. Tabii siz internetten araştırıp bakabilirsiniz. Daha farklı yöntemler kullanan arkadaşlar vardır. Onları tercih edebilirsiniz. Tercih sizin tabii ki. Şimdi izolasyondan sonra ne yapabiliriz? İzolasyondan sonra herhangi bir e, ahşap olabilir, plastik olabilir. Duvarlarımızı, yüzeylerimizi kapatmamız gerekiyor. Şimdi e, bazı arkadaşlar şunları da çok soruyor. İşte biz bu camın üzerine izolasyon yaptığımızda işte buğulanma olmuyor mu? Bu camın üzerine yaptığınız izolasyonla iki yüzey arasını sağlam kapatırsanız, herhangi bir şekilde hava almazsa hiçbir şekilde camlarda buğulanma olmuyor. Siz buraya sac da koysanız, cam da koysanız Bu araya izolasyon koymazsanız her halükarda bu, e, yüzeyde buğulanma, yani süblimleşme meydana gelecektir. Yani bu camda da olur, sacda da olur ki izolasyon yapmadığınız saclarda meydana geliyor. Bu, bu uzun süreli dönemlerde paslanmalara sebep oluyor. Aldığınız araçlarda tavanlarda su akmamasına rağmen süblimleşme ol-, olduğu yerlerde paslanma daha fazla olmuştur. Zaten tavanlarını falan açtığında veya yan yüzlerini açtık, açtığınızda bunları fark edeceksiniz, göreceksinizdir. Yani illa buraya sac yapacağız, aa cam olmasın gibi bir şey yapmayın bence. Yani cam da aynı şekilde izolasyonla kapatıldığı sürece sacla aynı görevi görecektir. Şöyle bir şey söyleyeyim. E, camları kullanabileceğiniz miktarda kullanın. Yani ben şu camları manzara açısından bıraktım. Çok fazla, çok derin görüş alanım var. Panoramik, büyük. Ama, e, sıcak soğuk dengesini düşünürsek, yani yazın camlarımın fazla olmasından kaynaklı olarak daha çok sıcak oluyor karavanın içerisi. Kışın ise camların fazla olduğu için daha soğuk oluyor içerisi. Bunu göze alarak camlarınızın yerlerini belirleyin. Ona göre izolasyonunu yapın. Çünkü ileride ısıtmada veya soğutmada herhangi bir sıkıntı yaşamanızı istemem. Şimdi izolasyonu çektikten sonra zaten, e, yapacağınız en mantıklı şey kablolarınızı ve su tesisatınızı izolasyonun içinde veya üzerinde kalacak şekilde komple tesisatınızı döşemeniz. Tesisatınızı yerlerini belirlediğiniz için çok rahat döşeyeceksinizdir. Zaten P P R C boru veya bu, e, marin borular oluyor. Karın hortumlar böyle. Su hattını onlar ile döşeyebilirsiniz. Elektrik hattında da kullanacağınız kablolar zaten, e, on iki voltta led aydınlatmalar için kullanacaksınızdır. Bunun için fazla kalın bir kablo kullanmaya gerek yok. Çünkü çektiği amper miktarı çok düşük olduğu için herhangi bir kablo kullanabilirsiniz. E, iki yüz yirmide zaten çoğunlukla iki buçukluk kablo kullanılıyor. Onlar zaten normal, amperi çok yüksek olmadığı için zaten, e, her halükarda iki yüz yirmi volt en güvenli enerji sistemidir zaten. on iki voltu yüksek amperli cihazlarda kullanmak istediğinizde uzaklık arttıkça kablo kalınlığını arttıracaksınız. Başka da bir şeye ihtiyacınız yok. Zaten, e, sigorta kutusunda on iki voltlara veya yirmi dört volta veya iki yüz yirmiye ona göre, amperine göre atıyorum Makineniz yirmi amper çekiyor. Siz yirmi beşlik, yirmi altılık sigorta kullanmanız gerekiyor veya otuzluk sigorta kullanmanız gerekiyor ki fazla akım çektiğinde sigortanız devreye girsin. Aynı şekilde iki yüz yirmi elektrikte herhangi bir şey, çamaşır makinesi olsun, buzdolabı olsun, fırın olsun, neyi çalıştırmak isterseniz çekeceği amper miktarı işte buzdolabında on altı amper veya yirmi amper civarındadır zaten. Ona göre yirmi beş amperlik, yirmi amperlik sigortalar kullanırsanız daha mantıklı, yararlı olacaktır. Ee, bütün hatlarınızı döşedikten sonra, e, kavak kontura veya plastik yüzey, sizin tercihiniz tabii ki, duvarları kaplamanız gerekiyor. Duvarların kaplamasını bitirdikten sonra zaten işiniz çok azalmış olacak. Hatta bitmiş olacak. Sadece mobilya, masa, sandalye, yatak böyle şeylere, e, kafa yoracaksınız. Bunları zaten çok rahat yapabilirsiniz, yaptırabilirsiniz de.
En zor kısım duş.
En zor kısım duş ve tuvalet sistemleri. Eğer kasetli tuvalet kullanacaksanız herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Tabii onun boşaltma, doldurma, e, işleri biraz uğraştırıcı ve bilmiyorum insanı mutlu eder mi ama ben normal, e, ev tuvaleti kullandım. Ev tuvaletinin direkt altında siyah su giderim var. Bir üç yüz litrelik depom. Yani sifona bastığımda şıp diye aşağı deponun içine doluyor bütün, e, ne var ne yok malzemeler. <laughs> O malzemeyi de boşaltmak için deponun çıkışına bir adet majoratör motor, yani parçalayıcı motor koydum. Ee, onu da işte akülerle falan besledim. Düğmelerini de yanına koydum. Herhangi bir yere yanaştığımda, atıyorum ormana, bir yere veya bir boşaltma alanına, düğmesine bastıktan sonra zaten kendi otomatik parçalayarak bütün depoyu boşaltıyor. Yani majoratörlü tuvalet de alabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Onları pek tercih etmiyorum çünkü sık arıza veriyor. Fiyatı çok pahalı. Yani parçasını, servisini, bilmem nesini bulmanız gerekiyor. Ama benim kullandığım sistemde öyle bir şeye ihtiyacınız yok. Herhangi bir şekilde majoratörlü motorunuz arıza verdiğinde başka marka, başka model veya herhangi bir farklı majoratör motor kullanarak deponuzu boşaltabilirsiniz. Yani başka bir şeye ihtiyacınız yok. İlla aynı markanın motoru olacak, kafaları uymadı veya elektrik sistemi tutmadı, devreleri bilmem ne oldu gibi bir düşünceniz olmayacaktır.
Ben bu şekilde kullandım. E, gri suyla siyah suyu kesinlikle ayrı tutmanızı tavsiye ederim. Gri suyu istediğiniz yerde boşaltabilirsiniz. Çok rahat olur ama siyah suyu istediğiniz yerde boşaltamazsınız. O yüzden e, lavabonun, duşun ve çamaşır makinesinin sularını ayrı bir de-, depoda tuttum. Bunların boşaltım sisteminde de herhangi bir majörtör motor veya başka bir şey kullanmadım. Manuel depoda olduk, dolduktan sonra vanasını açıyorum zaten. Hortumu uzatıp boşaltıyorum yani. Çok da rahat, kullanım kolay. Çoğunlukla YouTube'da ve Instagram'da en çok sorulan sorulardan biri. Hemen onu da açıklayayım. Koridor yüksekliğiniz ne kadar, biz içine sığar mıyız veya uzunluğu ne kadar aracın gibi sorularla çok karşılaşıyorum. Koridordan tavana aracın yüksekliği şu an temiz, hazır bitmiş. bir doksan beş net boşluğumuz var. Motor üzerinden yükseklik bir yetmiş beş. Normalde aracın uzunluğu altı elli. Şoför koltuğu arkasından uzunluk beş yetmiş civarında geliyor. Zaten genişlik, e, iki yirmi. Yani yatak attığınızda çok büyük yatak atabiliyorsunuz. Benim yatağım zaten bir kırka iki yirmi. Videolarımdan izleyebilirsiniz tekrardan. Sonrasında işte, e, dolaplarınızı koydunuz. Elektronik sistemlerinizi döşediniz. Zaten başka yapacağınız doğru düzgün bir sistem kalmıyor yani. Karavan yapmak aslında çok zor, ahım şahım böyle imkansız bir şey değil. Siz de yapabilirsiniz. Şu şeyleri, e, tavandaki lambirleri herkes soruyor. Lambiri mi yapmak zorundayız? Neden lambir yaptınız diye. Tamamen zevk tercih meselesi. Ben bu lambirlerin böyle görünüşünden, ahşabından gayet haz alıyorum. Gayet güzel yani şu masanın bana verdiği his bence çok mükemmel bir şey. O yüzden tercih meselesi yani. Plastik bir şey de koyabilirsiniz. Ahşap da kullanabilirsiniz. Size bağlı olan bir şey. Normalde karavan malzemelerini almak isterseniz, e, kesinlikle çok yüksek miktarlarda para ödemeniz gerekmektedir. O yüzden size tavsiyem benzer malzemeleri daha uygun fiyatlara başka yerlerden alabilirsiniz. İlla karavan malzemesi veya marin veya yat malzemesi kullanmak zorunda değilsiniz. Ee, ben mesela kullandım evi, ev tipi evi kullandım. Yani mutfaktaki kullandığım lavabo ev tipi. Herhangi bir sıkıntı, problem yaşamadım. Mutfakta kullandığım ocak yine karavan tipi değil, ev tipi. Onda da herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Davlumbaz aynı şekilde. Çamaşır makinesi, buzdolabı hepsi ev tipi olarak seçildi. Yani ortalama bir hesap yaparsak yaklaşık yüzde yüz elli karda oluyoruz. Yani normalde siz iki yüz elli lira gibi bir rakama sallıyorum. Bunların hepsini toplayabilirsiniz. Ama ev tipi alırsanız yüz liraya toplayabiliyorsunuz. Yani iki buçuk katı arada fark var.
Ya bunları baştan düşünerek, planlayarak öyle hareket ederseniz kesinlikle daha faydalı olacaktır. E, yerde kullanılan parkelere e, sürekli sorular geliyor. E, nasıl bir parke kullandınız? Parkeniz şişer mi? Ben e, su geçirmez parke kullandım ama bence e, bu parkelerin döşemesi bayağı uğraştırıyor. Benim tercihim bence karavan yapacaksanız bu kauçuk lamineler oluyor böyle. Parke gibi gözüküyor. Döşemesi kolay, rahat. Kullanımı da çok güzel. Sıcağı da bayağı tutuyor. Onlardan kullanmanızı tavsiye ederim. Bence daha rahat edeceksinizdir. Karavan seçerken neye dikkat etmemiz gerekiyor? Karavan yapılacak aracı nasıl tespit edebiliriz? Nasıl anlayabiliriz? Şöyle, e, içinde yaşayabileceğiniz alanı tespit ederseniz, işte ben on metrekarelik alana sığarım veya yirmi metrekarelik alana sığarım diyorsanız, o büyüklükte bir araç bakarsanız her halükarda sizin işinize yarayacaktır. Benim aracım bu şekilde normal otobüs. Iveco Eurobus zaten biliyorsunuz. Ben bu aracı yurt dışına çıkabilmek için, sağda solda gezebilmek için, dünya turu yapabilmek için aslında yaptım. Seçeceğiniz araç zaten motoru sağlamsa eğer veya e, fren sisteminde, a-, karoserinde herhangi bir pası bilmem nesi yoksa, fren sistemi sağlamsa, motoru güzelse zaten her halükarda o araç alınır. Zaten siz içini parçalayıp, parça pinçik edip, aracın içinden geçip karavan haline getireceksiniz. Bunun için sadece önemli olan bu aracın içine ben sığabilir miyim? Bunun cevabını verirseniz istediğiniz aracı bulabilirsiniz bence. Ben şöyle bir araç tercih ettim. Biliyorsunuz Iveco Eurobus E yirmi yedi diye geçiyor. yirmi yedi kişilik, altı elli uzunluğu var. Ee, bunun normalde E yirmi yedi on iki diye geçer. on iki yazan kısmı yüz yirmi beygir olduğunu ifade eder. yirmi yedi yazan kısmı yirmi yedi kişilik otobüs olduğunu ifade eder. E yaz-, yazan kısım da, e, Euro motor olduğunu ifade ediyor. Buna göre bakabilirsiniz. Bunların on dörtleri var. yüz kırk beygir oluyor. İşte yirmi dokuzu var, otuz üçü var, otuz iki var. Onlar da zaten kişi sayısı olarak değişiyor aracın. Bu aracı, araçların kullanımı çok rahat. Yani bence tercih edebilirsiniz. Tabi piyasada ona göre araç bakmanız gerekiyor. Böyle yani durumlar. Karavan yapmak isterseniz Fikir almak isterseniz Instagram'dan veya YouTube'dan ulaşabilirsiniz. Her halükarda en kısa sürede size dönüş yapmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince yardım ediyorum. Yardımcı olmaya çalışıyorum. Kimseden de bir ücret talep etmiyorum. Ee, böyle yani. Beni takip etmeyi unutmayın. Arkadaşlarınıza falan önerin. Karavan yapmak isteyen olur. Hayallerini gerçekleştirmek isteyenler bu kanalda olması gerekiyor bence. Hadi görüşürüz.
Zaten o zaman.
Siz de başlayın abi.
Ev sahibini bekliyoruz kardeşim adetten.
Dur şöyle çatalı bırakayım da şöyle yapayım. <laughs> Öyle bir video çeksene. Öyle bir herkes abi herkes sırayla öyle şey çek.
Evet, pazar günü kahvaltı için karavanımızı tersanenin önüne çektik. Öğle arasında pazar kahvaltısı yapıyoruz. Yani bu da kahvaltı sonrası aslında.
Kahvaltıyı bir önceki videoda izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Aynen.
Beğenip like atmayı unutmayın.
Kesin.
Abone olmayı unutmayın. Abone olmayı.
Abi.
Abone abone olmayı unutmayalım lütfen.
Ne oldu?
Ne olmuş olmuş. Abone olalım.
İnşallah düzgün başlatmışsındır videoları. Bazı videoları geçenkinde
Nankör.
nankör mü? Sonra ne anlatacağım biliyor musun?
Ne anlatacaksın?
Sonrasında şey anlatacağım. Fıstık ezmesinin yararları, zararları. <laughs> Neyse.
Ben gayet düzgün çekiyorum videoları.
Vallahi işte öyle. Geçenkinde baktık yoktu video.
Bir tane video yoktu. Kaç tane video çektim?
<laughs> Bir kaç tane?
Bir tane olmasın yani. O kadar o kadarcık o kadarcık hata payı veriyorum kendime.
Kaç tane? <laughs> Neyse hadi şey.
Ayrıca onu ben çektim. Sen kesin bana böyle şey yapmak için sildin onu, beni kandırıyorsun.
Hayır silmedim. Bir daha çektim bir de onu.
Ben, ben onu çektim.
<laughs> Yok yok.
<laughs> Yo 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 kabul etmiyorum.